Evet arkadaşlar. Sizlere geçen bahçede bahsettiğim taşınabilir güneş enerjisi diye söylemiştim. Şimdi bakın. Onun dolum işlemini göstereyim ben size. Şimdi şöyle şu kablo, şunları bırakalım bir kenara. Şu kablo benim güneş enerjisinden geliyor. Jack'lı bir sistem. Bakın şimdi. Çıkarttım. Dolmayı kesti. Gördünüz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bak takıyorum. Taktım. Gene geldi. Bakın. Çıkartıyorum tekrar. Çıkarttım. Bakın güneş enerjisi amblemi. Şuraya dikkat edin. Gidiyor. Şöyle takıyorum. Bakın geldi. Şimdi ben bunu böyle yaptım. Benim güneş panelim yukarıda, onu size gösteremiyorum. Çatıya çıkmam gerekiyor onun için. Onu gösteremediğimden dolayı bunu göstermek istedim size nasıl doldurduğumu. Ya dolabın üzerinde duruyor böyle yüksekte. Kimseye bir zararı yok. Şimdi şöyle tavandan aldım ben şeyi, kabloyu yanlış yerden deldim aslında ama olsun. Şimdi ben bunu evde de kullanıyorum. Şimdi onu da göstereyim size. Bakın. Şimdi bakın şurada 2 adet daha jack'ım var. Şimdi nerede? Evet, buradaymış. Şimdi bakın. Bunu akşamları evde de kullanıyorum, geceleri. Bakın. Taktım. Yandı. Bir tane de buraya koydum. LED. Bu arabalarda kullanılan ledlerden. 12 voltla çalışıyor. Ayrıyetten bakın şimdi bir adet daha jack'ım var benim. Bakın şimdi bir adet daha jack'ım var. Onu taktım, bakın bu şey lambası 12 voltla çalışan bir lamba. Bunu da yakıyor. Bakın çıkarttım, yandı. Şöyle göstereyim. Yani hani aldatmaca gibi olmasın. İnanmayan arkadaşlar olabilir belki. Şöyle alayım lambayı. Bakın şimdi. Çıkartıyorum jakı. Sönüyor. Takıyorum, yanıyor. Böyle bir sistem yaptım. Şimdi jakım düştü. Şimdi bakın iki tane olduğu için birine de şeyi takmıştım.
LED lambaları takıyorum, yanıyor. Bu da aynı şekil. Çıkartıyorum, sönüyor. Takıyorum, yanıyor. Ha, bunu dersiniz ki düğmeli neden yapmadın? Ne bileyim, uğraşmadım. Şimdi buna ayrıyetten bunun içinde benim küçük TV'm var. Küçük TV'yi de koyuyorum bunun içine. Takım çantasının içine. Işıkları da koyuyorum. Kampta. Ben bahçede kullanıyorum bunu. Bahçeye götürüyorum. Bahçede kullanıyorum. Bunu kampta falan kullanabilirsiniz. Görüntü düşmesin diye ışığı yakayım. Takayım ışığı, LED'i. Bunu kampta, bahçede kullanabilirsiniz. Ben hoşuma gitti. Takım çantasını alıyorum. Takım çantası aynı balığa gider gibi. Öyle gene arabanın arkasına koyuyorum. Fazla da bir yer kaplamıyor. Ben bahçede kullanıyorum dediğim gibi. Bahçede kullandığım için hırsızlık olayından da kurtulmuş oldum bu sayede. Şeyden de kurtulmuş oldum. Bakın böyle. <coughs> Güneş dolduruyor. Şu an dolum oluyor 13.2. İçini göstereyim isterseniz size. Ama nasıl göstereceğim? Bakın. 2 adet aküm var. Televizyonum var. Televizyonun altına lambaları koyabiliyorum. Öyle gene kullanıyorum. Şimdiden teşekkür ederim herkese.